Merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün sizinle Minecraft'ta Hexxit oynayacağız. Hemen dünyamızı yaratalım. Tamam. Hayatta kalma, bana sandık açık olsun. Yaratalım. Hexxit çok güzel bir mod. İşte büyü falan yapabiliyorsunuz. Asa falan var, uçabiliyorsunuz. Yani kaleler var fethetmelik. Güzel güzel aletler var, değişik şeyler var. Yani çok güzel bir mod. Size de tavsiye ederim. Hı, açıldı. Ne yüklensin. Bir oyun sesini şuradan biraz kısayım. Hmm, bunlar ne lan? Her neyse. Şunları sömürelim. Bir tane de kestik mi yeter bize. Şimdi ne tarafa gitsek, şu tarafa doğru gidelim. Bakalım neler var. Nelerle karşılaşacağız. Gidelim görelim. <clears throat> Of. Map yüklenirken çok kötü kasıyor. Hexxit'in sorunu bu. Kasması. Bir tane ev gördüm. Ama köy değil. Evet. Köy değil. Değişik bir yer. Şunları hemen ben alayım. İleride işimize yarar. Hı, tamam. Şunu da alalım. Oo. Sömürdük. Şimdi ilk önce amacım güzel bir yer bulmak. Burada aa, o, o. Kale. Küçük. Oo, değişik bir kale. Her neyse biz şuradan şuradan. Oo, oradaki, o, o ne ya? Çok değişik şeyler var.
Hmm. İlk önce biz bir kendimize ev bulalım. dokuz tane. Şu kazdığım e, yosunlu taşlar çok işimize yarıyor Hexxit'te. İşte kazmayı auto repair falan yapıyorsunuz. Kendini tamir ediyor. Çok güzel. Ben şöyle boldan boldan toplayayım. Hı. Sonra gelir zaten toplarız. Hmm, burası güzel bir yer ev olarak ama yok. Hmm. Bakalım bakalım. Şunları alalım. Oh. Şunları da alalım. Karnımızı doyururuz onlarla. Şimdi ilk önce bir ev yapalım. Ya da bir köy mü bulsak? Ev yapalım direkt ya. Boş verin köyü. Evet, burada güzel bir yer var mı? Ha, uygun gibi burası ya. Zaten ilk düzlük alan uygun. Ben ağaç keseyim geleyim. Tamam. Ee, o ev için iki tane iki tane altmış dörtlük kazıp gelirim ben. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, tam olarak yani altmış dörtlük kap yapamadım. Bir tane altmış dört, bir tane on birlik yaptım. Çünkü yani Timber mod düzgün çalışmıyor mu? Ne oluyor bilmiyorum. Bakın kırıyorum ben altını. Hiçbir şey olmuyor. Ama yani üste doğru gittikçe, üstündekileri de kazdıkça kırılmaya başlıyor. Bakın mesela bunu kırdım mı hepsi dökülüyor. Ama en alttakini kırdım mı hepsi dökülmüyor. Onun çözümü varsa yorumlarda yazın. Hemen şuraya evimizi yapmaya başlayalım. Ee, şurada gezinirken, şu taraflarda gezinirken, ağaç kesmeye giderken bir tane yapıt gördüm. Buna benzer bir şey. Oraya da gideriz.
Şöyle. Tamam. İlk şöyle yapalım. Şunu şöyle yapalım. Oh, ne oldu? Oh, tamam. İlk ne kadar olsun? Şuradan. Buradan. Buraya. Buradan. Buraya. Tamam. Buradan da şuraya. Bak şuraya. Hı. İnşallah odunumuz yeter. Yetmeyecek gibime geliyor. Şöyle hızlı hızlı ben yapayım. Devam ettiririm videoyu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Tahmin ettiğim gibi yetmedi. Bayağı bir büyük olduğu için ee, bir stack daha olsa çok iyi olur. Şöyle çalışma masamızı koyalım. Neden bu kadar büyük yaptın dersen de yani bir sürü mod var. Yani bayağı bir şey olacak. Ben bir de oda gibi yaparsam bayağı büyük olabilir. Yani oda gibi dediğim hop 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 yürü git yürü git. Evet. Oda gibi dediğim şuradan bir tane duvar çekerim böyle. Orası yatak odası olur. İşte mod aletleri, mod masaları falan bayağı çok olduğu için böyle büyük bir ev tercih ettim. Sonradan taşınmak çünkü çok zor oluyor. Hmm. Bir de şöyle. Bir dakika. Hı. Ben şöyle gideyim. Ya hep toprak mı çıkıyor ya? Heh, tamamdır. Bir, birkaç tane taş alalım. İşimizi görür.
Şuradan hatta kazayım ben. Düz. Şöyle. Hatta burayı bodrum katı da yapabiliriz bazı, yani yer yetmezse. Seri o kadar uzun olursa burayı belki böyle smeltçi falan belki buraya kurabiliriz. Hı, bu kadar taş yeter. Artar bile. Bir tane şöyle koyayım. Bir tane de böyle koyayım. Şimdi bir tane şöyle miydi? Ha, böyle bir tane kılıç. Bu kılıçlar güzel oluyor. Bir tane balta. Hatta ee, her neyse. Bir tane balta. Tamam. Bunlar işimize yarar. Zaten sabah da oldu. Biraz daha odun kazayım. Bu altı uyuyor. İyi. İyi iyi. Ya ya yürü git ya. Bu ne lan? Ya aha aha ölüyorum. Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Ben şunu yapayım hemen. Aa. Ha, bir de e, adım gözükmüyor. Adımı yazıyorum ama oyunda farklı gözüküyor. Onun sorunu hala çözemedim. Sabah da oldu. Artık ölsem de çok bir şey olmaz. Ama nereye gitti o? Öldü mü? Ölmez herhalde. Hemen ben şunu da göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hı, tamam. Ne yapacaktım ben? Bunu böyle koyuyoruz. Yani büyücü olduğumuz için e, kılıçlara falan büyü basabiliyoruz. Ben direkt şöyle deri fişek bir şey yapayım.
Savurma olmasın çünkü o kötü bir şey. Ben sevmiyorum. Ganimet, verimlilik, kırılmazlık, güç, yumruk, alev bir şeyler olsun ya. Ya sonsuzluk olsun. Allah'ını seven. Lan. Oğlum. Hayır ben böyle. He tamam tamam tamam. Buradaymış. İyi ya, kaybolmamış, yoksa çok feci olurdu, bu kadar eşya topluyoruz. Ölüyoruz. Çok manyak bir şey oldu kılıcım. Ha, bunu da basalım. Gerisi dokunuş, kırılmazlık, servet. Tamam. Yeter. Oo! Manyak oldu. Acayip. Tamam, ben bunları al. Oo, manyak olmuş lan. Hmm. Bu da iyi. E, altmış mı çekiyor ne? Kılıç manyak olmuş da. O, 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 o. yirmi iki falan çaktım. Onun zaten yirmi canı var. Kılıcım manyak olmuş. Baltam ayrı bir manyak. Şu baltaya bak ya. Hmm, hiç canı da gitmiyor. Oh. Oho. Lan kaç tane şeye bastık hemen deli fişek oldu.
Hatta bak böyle de yapalım. Oo. Manyak oldu. Şunları da alalım. Bunlar benim işime yarıyor. Yani yakmalık. Yakmak için alıyorum çünkü güzel bir çatı düştü görünüyor onlar. Oo, iyi ki böyle yapmışım. Ama baltayı üç tane şey yaptık. Manyak oldu lan. Verimlilik, servet, kırmızılık. Uh. Ee, bu ne lan? Niye lan? Her neyse öldürelim. Oo, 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 oo. Ne oldu lan? İyi. Allah, ooo, bir şeyler oluyor oğlum. Ölmeyeyim bak burada. Oho. Güzel güzel vuruyorum da. Oo, manyak oldum manyak. Oğlum orada ne var lan? Yıldırım çarptı bana. Hmm, canım dolsun. Bir dakika şu havayı temizleyelim. Hı. Orada bir şey vardı ya. Geçince Oo, oğlum kazma manyak oldu lan. Yuhu. Yok yok. Yok hacı, yuh yuh yuh. Oğlum ben bunu kürek olarak kullanırım lan. Aha. Aha. Uhu, manyak oldu. Bir dahakine böyle abartmayalım yoksa bayağı bir yani bayağı bir kötü oluyormuş.
Şöyle koyayım iki tane. Ben kapı yapalım bir tane. Hmm. Şu benim odunları da alayım. Manyak oldu ya. Uf, bizim kazmayı da yapsak öyle. Oo. Çok acayip bir şey olacak. Oo. Bizim balta. Hmm, balta bayağı bir şekil olmuş yani. Süremizin de sonuna yaklaşıyoruz yavaş yavaş. Hmm, şimdi bir düzen yapalım şuraya. Nasıl bir düzen? Hmm. İlk önce taşlarla başlayayım. Şöyle bir tane fırın. Tamam. Evet arkadaşlar. Yaklaşık yirmi dakika olmuş. Bu videoyu burada bitiriyorum. İkinci bölüme ben burayı her yeri düzenlerim. Sandıkları falan yaparım. Kapıyı falan. Şekil şukul yapıp geliriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın.